Kenan?
Abi.
Sizin toparlanma sürecinize göre aralıklarla seanslar devam edecek.
Canım Annem dizimizin yeni bölümünde neler olacak tüm merak ettikleriniz sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde şu anlık bizler Melek'ten kurtulduk ve beklenen son gerçekleşti. Melek'in tüm yüzü ortaya çıktı. Bununla birlikte artık Murat ve Nazlı geçmişteki gibi mutlu günlerine geri dönmek istiyor. Ve de bizler artık ikilimizin mutlu sahnelerine şahit olmuş olacağız. Bunun yanı sıra bir yandan da Melek yılanının hamilelik yalanı da ortaya çıktıktan sonra Zeynep'in aranan ilik de Kenan sayesinde bulundu. Ve bizleri tabii ki de çok mutlu etti. Zeynep'in artık tedavi süreci başlayacak. Nazlı ve de Murat Zeynep'in yanında olmaya devam edecek. Murat ve Nazlı hep mutlu olsun diyorsanız videomuzu beğenin de sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Analiz videomuz bu kadardı. Videolarımın devamı için kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.